Herkese yeni bir günden, cuma gününden günaydınlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim. Dün akşam 3.30'da yattım. Vallahi böyle zor kalktım ama saat 10 kalktım şimdi. Baktım ekmeğimiz yok. Bugün de eşim nöbetçi. Dedim kalk eşim ekmeğini al gel. Güzel kahvaltı hazırla kızınla. Bugün de aktüel var zaten biliyorsunuz. Hem dedim aktüele de bakayım. Öyle gidiyorum yani. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hava çok güzel. Bugün aslında Yaren'le AVM'ye gidesimiz var. Onun mavi cins pantolonunda sıkıntı vardı. Onu bir değiştirmemiz gerekiyor ama bilmiyorum, işlerimi bir ayarlayayım. Aslında koltuk silesim de var benim. Artık bakalım. Duruma göre bakacağız vallahi, bilmiyorum. Şu an için hiç plan yapmıyorum. İlerleyen saatlerde artık bakarız. İlk bir kahvaltımızı yapalım. Şimdi hadi bakalım BİM'e gidelim. Bakalım neler kalmış. Ben şimdi BİM'e geldim. Gördüğünüz gibi çok güzel çay seti gelmiş. Fiyatı da 40 TL ama çok güzel. Şimdi bunu yerine koyacağım. Dün akşam Elif'le konuşmuştuk. Şöyle kahve yanı bardağı gelmiş. Bu da 25 TL. Gerçekten çok güzel. Belki bundan bir tane alabilirim. Çünkü normalde bunlar piyasada 40 TL falan arkadaşlar. Eğer yanlış bilmiyorsam. Şöyle kek kalıbı gelmiş ama bunun fiyatını göremedim. Bıçaklar var. Ne diyor? Üçlü cam kase diyor. Buna da bakarım şimdi. Şöyle ekmeklik gelmiş. Baharatlıklar aman baharatlık diyorum. Erzak kapları gelmiş. Bir de şöyle kurutucu gelmiş. Erzak kabı 9 lira. Bıçak 16,90 diyor. Desenli kase yani şunlar da 20 TL'ymiş. Bir de şu taraflara bakalım. Burada da tavalardan var. İkili tava. O mu? Hayır şu. 80 TL. Bir de şu tencere gelmiş 35 TL. Bunun tavasını alırken bu tencereden vardı. Bu da çok güzel. Geçen haftadan mı bilmiyorum ama şöyle kelepçe kek kalıbı var. Orta boy kapaklı güveç kabı diyor. Bakayım. Kapağı da var. Ama içi fırınlanmamış gördüğünüz gibi. Bunlar ne kadarmış? Görüyor muyum? Görmüyorum. Bir de şöyle Kütahya'nın yemek takımı var ama fiyatını göremiyorum. O da güzel. Çok güzel ev terlikleri gelmiş ama fiyatlarını göremiyorum. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Gerçekten göremiyorum. Fiyatlarını çünkü daha takmamışlar diyecektim. Bakın yok fiyatları. Ama güzel görünüyor.
Fiyatını bir sorayım da onun belki bir tane alırım. Orada da ipler var. Birazdan çekeceğim. Burada da hafta içi gelen malzemeler var gördüğünüz gibi. Porçöz. Bu porçözün ürünleri güzel oluyor. Çok amaçlı diyor. Öyle yani şu tarafları da çekeceğim de bakın kalabalık. Oralar biraz boşalsın. Mikrofiber bez 20.90. Renk renk. Bakın eğer örgüye dikişe meraklıysanız ben dantel çok severim mesela. Şuna bakacağım. Bir sürü de dantel örmüşlüğüm vardır. Acayip severim.
Yatak bir geldi bir sattı. Bir geldi bir sattı.
Çok güzel böyle örnek kitabı gelmiş. Şu büyük kare masa örtüleri var ya, onlardan bile yapmışlığım vardır yani.
Geleni yemek takımının resmini atayım da öyle döneyim sana. Tamam.
Yine böyle örgü kitapları, tığ işi diyor.
Aşağı ineyim de daha yukarıdan şeylerini çıkartayım. He. O 7-8'i de satayım.
Ay çok güzel. Şunun da kitabı varmış. Bu bebeklerin ismini ben söyleyemiyorum bir türlü. Bunların da kitabı varmış bakın. Ay çok güzel teknikleri falan. Bu kitaplar ne kadar ki? Göremedim. Bayağı bir var. Çok güzel bir sepet var ve burada ne var? Bir sürü ipler var ören bayanın. Hiç anlamam ben. Örgüden anlamıyorum yani. Annem çok güzel örerdi. Beyazdan, siyahtan, kırmızıdan, her renkten var böyle çok güzel seviyorsanız. Az önce bu ekmeklik kapalıydı. Ben de açmamıştım. Şimdi açmışlar. Şöyle göstereyim. Benim evdekine benziyor. Güzel, kullanışlı bir şeye benziyor arkadaşlar. Şimdi ekmeğimi alayım ve ben yavaş yavaş gideyim bakalım. Eve geldim arkadaşlar. Aldıklarımı bir kenara koydum. Zaten BİM'den o bardağı aldım. Ekmek ve simit aldım. Ama dün 101'den de bir şeyler almıştım. İnşallah kahvaltıdan sonra sizlere göstereceğim. Kızımla kendime şöyle sunumlu güzel bir kahvaltı hazırlamak içimden geldi. İnanın her zaman olmuyor zaten insanın hali. Epeydir yapmamıştım. Böyle halka halka soğanları kestim. Görmüş olduğunuz gibi soğanlar güzel karamelize olacak. Ve ben ne yapacağım? Üzerine bol yumurta kıracağım. Baharatlarını da ekleyeceğim. Bugün soğanlı yumurta yapacağım. Bir taraftan da kahvaltı hazırlıklarına başladım. Yaren'in bugün dersi biraz geç bitecek. O yüzden onun ara vermesini bekliyorum. Yoksa kahvaltı faslı çoktan biterdi. Öyle bakalım. Şimdi soğanlarım güzel bir şekilde pişsin bakalım. Bu arada yeni tavamı da ilk defa kullanıyorum.
Evet arkadaşlar, inanın cuma selası okunuyor. Ben kahvaltıyı anca hazırladım. Yaren'in dersleri anca bitti. Şimdilik tabii ki. Şöyle çok güzel soğanlı yumurtalı omlet yaptım. Vallahi harika oldu. Biraz bize göre çok <laughs> yapmış olabilirim ama artık ekmeksiz yiyeceğiz. Bim'den şöyle bir tane simit almıştım. 4 tane dereotlu poğaça çıkarmıştım BİM'e gitmeden önce buzluktan. Ve tabii ki Nuray ablacığımın elleriyle yaptığı harika zeytinlerim. Burada da kızımla kendime göre böyle tabak hazırladım. Bardaklarımız. Çayımız da orada kaynıyor. Daha ne olsun, şükürler olsun Rabbime. Allah'ım olmayanlara bizden daha çok versin inşallah. Şimdi soğutmadan hemen içeri geçiyorum. Kızımla güzel, keyifli bir şekilde kahvaltımızı yapıyoruz. Ondan sonra bakalım neler yaparız ben de bilmiyorum. Yaren ders başına geçer. Ben de bir iki ev işi yapacağım inşallah arkadaşlar. Tekrar birazdan görüşürüz diyorum. Saat 2 oldu. Ben kahvaltı bulaşıklarını yeni daha makineye dizeceğim. Mutfağı toparlayacağım. Bu saate kadar tabii ki de keyif yapmadım. Ablacığım aradı. Nöbetten çıkmış, annemle babamın yanına gitmiş, kameralı aradı. Epeydir böyle bu kadar uzun, keyifli bir sohbet yapmamıştık. Gerçekten çok iyi geldi. Çok da güldük, çok da eğlendik. Babamı çok soran arkadaşım var. Allah razı olsun hepinizden. Babam çok çok iyi. Sadece babamın 2 ay dikkat etmesi gerekiyor. Grip olmaması gerekiyor. Çünkü hapşırması falan buraya takılan o kıkırdağın oynamasına sebep olurmuş. Ona çok dikkat etmemiz gerekiyormuş. O yüzden inşallah Allah'ın izniyle şu 2 ayı atlattık mı gerisi tamamdır. Etrafı görüyorsunuz, koltuk örtüleri falan sirkelenecek. Buraları süpüreceğim. Ama koltukları bugün herhalde silemeyeceğim. Çünkü neden? Yaren şu an derste, onun dersi bittikten sonra benim de işim bitince bir AVM'ye gidip geleceğiz. Mavi cinse gitmemiz gerekiyor. Söylemiştim size. Kızımın kotunun değişmesi gerekiyor. Öyle arkadaşlar, bir de kısacık bir şey söyleyeceğim. Biliyorsunuz kimin duasının kabul olacağı belli olmaz. Bizden şu an dua bekleyen bir arkadaşım var. İlhameciğimi biliyorsunuz, bana Ankara'dan paket göndermişti. Kendisi Azerbaycanlı kardeşimiz. Babası Azerbaycan'da yaşıyor. Azerbaycan'da da biliyorsunuz savaş var. Dualarımız, kalbimiz can Azerbaycan'la. Kurban olduğum Allah yar ve yardımcıları olsun. Beni gerçekten Azerbaycan'dan severek takip eden bir sürü kardeşim, büyüklerim, küçüklerim var. Hepsini öpüyorum. Dualarımızdasınız. İlhameciğimin babası düşmüş. Kalçası mıydı, ayağı mıydı şimdi yanlış söylemeyeyim. Yarın ameliyata girecekmiş. Bana Instagram'dan ses gönderdi. İnanın o ağladı, ben ağladım. Abartmıyorum. Böyle çok duygulandım. Ben de biliyorsunuz birkaç gün önce aynı acıları yaşadım. Onu çok çok iyi anlıyorum.
Yollar kapalı, pandemiden dolayı gidemiyor. Zaten aylardır ailesine hasret. Kurban olduğum Allah kardeşimizin babasına şifalar versin. İnşallah ameliyatı çok güzel geçer. Kendisinden güzel haberler alırız. O yüzden dua ederseniz beni de İlhamiye'yi de çok mutlu edersiniz. Gerçekten biz burada sizlerle beraber çok güzel bir aile olduk. İyi günümüzü paylaşıyoruz, kötü günümüzü paylaşıyoruz. Dua isteyen arkadaşlarımıza dualar gönderiyoruz. Bir şey aldığımda ilk olarak sizle paylaşıyorum inanın. Gerçekten iyi ki varsınız. Yer gök duayla dua etmek zaten çok güzel bir şey. Şimdilik ben müsaadenizi istiyorum. Çünkü neden? Mutfağa girip hemen mutfağı toparlayıp evi şöyle hemen cillop gibi temizlemem lazım. Daha sonra görüşmek üzere diyorum. Evet arkadaşlar, etrafı toparladım. Maalesef evimi süpüremedim. Çünkü Yaren'in derslerin bitmesini bekliyorum. Ses olmasın diye böyle. Artık şimdi dersin sonuymuş dedim. 2 dakika sizlere aldıklarımı göstereyim. Dün 101'e gittim. Bunları çok istiyordum biliyorsunuz. Ama ben şöyle bu boylarını istiyordum. Hani böyle mutfak dolabının altına diziyorlar ya bütün kumanyalarını veya da baharatlıklarını koyuyorlar. Özellikle Nermin Hanım'da görüyorum. Nermin Yazılıtaş'ta çok hoşuma gidiyor. Bir de şeyde var, hayalimdeki yemekler. Safiye Hanım'da, o da aynı şekilde. Yerim olmadığı için almayı düşünmüyordum açıkçası arkadaşlar. Ama dün eşime dedim Barış alayım mı ya? Benim bunlarda gerçekten aklım kalıyor dedim. O da tamam al dedi. Aldım. Şuraya şöyle yıkayacağım. Güzel bir şekilde dizeceğim. Yağlığı alacağım. Gerekirse şu kahveliği de oradan alacağım. Orada biraz dursun istiyorum. Gerçekten çünkü çok sevdim bunları. Şimdi açıp göstereceğim. Bir de dün 101'den eşimle beraber bu sunumluklardan aldık. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Bakın şurasında şöyle bir iz varmış. Bir de bunda böyle tükenmez kalemle çizilmiş. Hiç dikkat etmemişim alırken. Birazdan onları yıkayacağım. Bu muhtemelen çıkar diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Tanesi 9 liraydı bunların. Sizlere söylemiştim, ablamla görüşmüştüm demin. Ablamla anneme gösterince çok beğendiler. Özellikle ablam çok beğendi. Eğer bulursam, şimdi ona resim attım. Şöyle mi istiyor, gri mi istiyor bilemiyorum. İnşallah ablama da bir tane alacağım. İnşallah kalmıştır diyorum. Ve bugün hiç aklımda yoktu inanın. BİM'e çekim yapmaya gitmiştim. Ekmek almaya gitmiştim. Dün akşam Elif söylemişti. Yeşim abla Trendyol'da normal fiyatı 45-50 lira. BİM'e çok uygun geliyor. Ben alacağım demişti. Vallahi inanın hiç aklımda yoktu almak. Ama görünce dayanamadım. Bir de kahve içiyoruz, seviyoruz. Gerçekten çok şık. Kahve sunumlarında güzel oluyor. Ben kahve yanı bardakları çok seviyorum. Bendekiler bayağı bir ufak. Ama bunlar hoşuma gitti. Bilmiyorum. Fiyatı da gayet uygundu. 25 TL. Hatta ben bir tane de hediyelik almadığıma çok pişman oldum. Keşke böyle dursaydı, en azından bir arkadaşıma giderken hediye getirirdim diye düşündüm ama geç kaldım tabii ki, her neyse. Şimdi sizlere aldığım bu kapları göstereyim. Evet, bu şekilde açılmış halinde sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Gerçekten benim hoşuma gitti. Normalde gri severim. Biliyorsunuz bana Nevin ablanın gönderdiği yağlığın üstü de böyle gri.
Ama bilmiyorum nedense orada böyle hatta gidip geldim, Barış'a sordum. Barış sence hangi renk alayım falan. Eşim de valla hangisi içine siniyorsa onu al dedi. Nedense bu rengi tercih ettim, bilmiyorum. İnşallah pişman olmam. Bunları makineye atmayacağım. Büyük bir olasılıkla çizilir diye düşünüyorum. Birazdan yıkayacağım. Ya gitmeden yerleştiririm ya da geldikten sonra yerleştiririm. Bunları da güzel makineye atacağım. Hatta bir tanesini elimde yıkayacağım. Güzel bir kahve sunumu yapacağım inşallah. Şöyle güzel bir kahveyi hak ettim diye düşünüyorum. İnşallah güle güle kullanmak nasip olur. İsteyen herkese Allah nasip etsin arkadaşlar gerçekten. Çünkü biliyorum ki aranızda mutfak eşyasına çok meraklı arkadaşım var bizler gibi. Valla doyulmuyor, bilmiyorum yani. Birçoğumuz da öyleyiz. Beni belki yadırgayan arkadaşlar olacaktır ama gerçekten etrafımda da yakın çevremde de birçok arkadaşım aynı benim gibi. Yani belki biz göz önündeyiz diye böyle çok dikkat çekiyoruzdur ama ben BİM'e gittiğimde inanın sadece bugün bunu aldım. Birkaç bayan gördüm, yemek takımı aldılar, o çektiğim tencereden aldılar, kek kalıbı aldılar. Bilmiyorum sadece kendilerine mi aldılar, başkalarına mı aldılar. Yaşadığımız sürece ihtiyaç bitmiyor tabii ki. Bunlardan istiyordum. Eşim de sağ olsun aldı bana. İnşallah güle güle kullanırım. Şimdi yarın dersleri bitene kadar güzel bunları yıkayayım. Ondan sonra yerleştirince tekrar sizlere göstereyim inşallah. Hemen hızlıca bir 101'e çıktım arkadaşlar. Çünkü söylemiştim, ablam çok beğendi. Bitmeden şöyle ablacığıma bir tane aldım. O da bana yakında paket gönderecek, sağ olsun tarhana falan yaptı. Öyle bakalım, şimdi hızlıca eve gidiyorum. Vallahi İzmir için çok çok üzgünüz. İnşallah evde konuşacağım zaten. Çok kötü bir felaket. Ya bilmiyorum, bu 2020 Allah'ın gücüne gitmesin. Çok felaketli bir yıl. İlk defa bir senenin böyle bitmesini istiyoruz hep beraber. Kurban olduğum Allah başka büyük felaketler olmadan bu yılın bitmesini nasip etsin inşallah. Her şeyi gördük arkadaşlar. Şimdi de tsunami falan da oldu diyorlar İzmir'de. Buradan İzmirlilere, yakın çevredeki herkese geçmiş olsun diyorum. İnanın anca oturacağım arkadaşlar. Saat kaç oldu? 7 falan oldu sanırım. Hiç saate de bakmadım. Direkt kamerayı açtım. Yaren'le bir şeyler atıştırdık. Yemek yapacak fırsatım olmadı. Şimdi çay demledim. Çayımın oturmasını bekliyorum. Bunları güzel yıkadım, kuruladım. Tabii ki de biliyorum bunlar çekmecede çok güzel oluyor. Özellikle hatta böyle bu takımdan 3 tane alıp büyük çekmeceleri olan arkadaşlar yerleştiriyorlar. Bayılıyorum. Ama maalesef öyle bir şansım yok. Allah kısmet ederse inşallah buradan gittiğim yerde güzel bir evde oturursam ben de öyle yapacağım. Böyle bir iki hayalim var tabii ki ama Allah sağlık versin. Burada tabii ki olmayacak. Birkaç arkadaş da illaki yazacaktır. Hani ocağın yanı olduğu için.
Ama birazcık böyle hevesim geçene kadar burada kullanmak istiyorum. Nedense bilmiyorum. Benim burada çok hoşuma gitti. Hem şu boruyu da böyle birazcık kapattı gibi oldu ya. Kahveliğimi buradan yukarı kaldırdım. Buna şöyle çay koydum, toz şeker koydum. Migros'tan aldığım böyle kesme şekerlerim vardı benim, şekilli, kalpli falan. Ondan koydum. Tuz koydum. İnanın bir saattir evin içinde tuz arıyorum, şaka gibi ya. Ben yeni Yunus Market'ten tuz almıştım. Tuzumu bulamıyorum. Deli oldum. Yok. Nereye koydum bilmiyorum gerçekten. Öbür kaptaki tuzumu da buraya koydum. Bir de şöyle çikolatam var. Şöyle göstereyim. Onu da en son eşimle 101'e gittiğimde almıştım. Beyaz çikolata, bitter çikolata ve sütlü çikolata karışık kekler için, böyle pastalar için almıştım. Belki buna tuz yerine kahve koyarım. Artık duruma göre bakacağım. Valla bilmiyorum, benim hoşuma gitti. Söylediğim gibi biraz burada kalsın. Daha sonra değiştiririz arkadaşlar. Şimdi çayımı içeyim, haberleri seyredeyim. Bugün gerçekten çok üzücü bir gündü. Kurban olduğum Allah daha beterlerinden saklasın. Gerçekten bu 2020 bilmiyorum, söyleyecek söz bulamıyorum 2020 için. Şimdi haberlere bakayım. Tekrar görüşmek üzere inşallah.
Bağırsak gibidir. İşte bu biraz önce izleyici arkadaşımın söylediği bir deprem oldu.
Şimdi oturdum arkadaşlar, televizyona bakıyorum, haberlere. Saat 7'ye çeyrek var. Ben 7 oldu demiştim ama İzmir'e ve İzmir çevresinde hissedilen her yere çok çok geçmiş olsun.
10 dakikada gitti. Kilometre başına yaklaşık 286 kişi düşer. İzmir'de ise kilometre başına 2770 kişi düşer.
Kurban olduğum Allah beterlerinden saklasın. Gerçekten 6 can kaybı, 257 yaralı varmış arkadaşlar.
Yani Türkiye ortalaması kaçtır? 83 kişidir. Şimdi küçücük bir alan içine çok fazla yoğun insan koyarsan deprem ölümleri de fazla olur.
İnşallah artma olmaz. 4 bina tamamen yıkılmış. Allah'ım esirgesin.
Salgın hastalıklarda da ölüm de fazla olur.
İzmir'de arkadaşlarım da var, sevdiğim insanlar var.
Bakın şimdi göreceksiniz İzmir'de, Aydın'da, Manisa'da salgın hastalıklar
Herkese geçmiş olsun diyorum.
22 derece arasında. Tabii ki özellikle hem basın mensuplarımızdan hem de İzmirli hemşehrilerimizden, sizin nezdinizde.
Allah yardımcınız olsun gerçekten. Haberler açık arkadaşlar. Az önce de gördünüz, 12 can kaybı, 522 yaralı var. Daha hala enkaz altında kurtarılmaya bekleyen vatandaşlarımız var. Allah yar ve yardımcınız olsun. Bir iki deprem daha olacak diyorlar. İnşallah öyle bir şey olmaz. Bu son olur. Gerçekten kalbimiz, dualarımız İzmir'le. Bilmiyorum, sözün bittiği yer, söyleyecek bir şey bulamıyorum gerçekten. O yüzden videomu da burada kapatmak istiyorum. Güne çok güzel başlamıştık ama ilerleyen saatlerde neler duyacağız, neler yaşayacağız. İşte bugün bunun kanıtı oldu. BİM'e gittim, güzel çekim yaptım, geldim, kahvaltı falan yaptım. Etrafı toparladım. Bir baktık böyle acı bir haberle yıkıldık. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun diyorum. Yaralı sayısı da, vefat eden vatandaşlarımızın sayısında da inşallah artma olmaz. Hala enkaz altında vatandaşlarımız varmış. Allah'ım yardımcıları olsun diyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun. Tekrar çok çok geçmiş olsun İzmir diyorum. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah yarın güzel haberlerle görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.